Ya yapma etme be abicim ya. Bir kıl kuyruk doktor yüzünden her şeyi bırak gidilir mi?
E, o kıl kuyruklu evleniyor ama Yasemin. Ne yapayım, nikah şahidim mi olayım?
Ya böyle acele evlilik kararı mı olurmuş ya? Acelesi ne bu adamın? Yani böyle yangından mal kaçırır gibi. Kesin bir çapanoğlu var ha.
Sanmam. Sen benim iyiliğim için söylüyorsun ama bence iş öyle değil Kudret. Lise aşkıymış oğlum bunlar.
Ya.
Düşünsene herif o zamanlardan beri yüzük takmayı hayal etmiştir. Yüzüğü gördü bu adam. Tabii ya.
Ne yüzü?
Hastanede yüzüğü gördü. Yasemin'e aldığım yüzüğü gördü. Ya kazadan önce ben Yasemin'e evlenme teklif edecekmişim ya. O yüzüğü gördü işte herif hastanede. O yüzden böyle acele etti.
Ha, ulan desene herif baskın yapmaya kalkıştı ha.
Ah be Yasemin ya. Turgay değil mi bu? O, o. Turgay!
Efendim Sinan.
Ne yapıyorsun sen?
Yasemin'le evlilik kararımızı kutlamak için yemeğe çıkacağız. Onu almaya geldim.
Ha.
Hı hı.
Evlenme teklif etmek için niye bu kadar acele ediyorsun ya? Ha? Sen daha dün hastanede Yasemin'e aldığım yüzüğü görmedin mi? Sonra hemen gidip evlenme teklif ediyorsun. Niye? Yasemin'in kafasını karıştırmak için mi?
Sinan, Yasemin'in kafasını karıştıran tek şey sensin. Ben onun daha net görmesini sağladım.
Ya.
Hı hı.
Fırsatçısın sen. Pis bir fırsatçısın.
Sinan saçmalama. Yasemin'i daha fazla üzmene izin vermeyeceğim. Ondan uzak dur. Anladın mı beni? Yasemin'den uzak dur.
Kimsin sen ya? Kimsin lan sen? Sen kimsin?
Turgay! Turgay iyi misin? Bir şey oldu mu?
İyiyim Yasemin, iyiyim.
Ne yapıyorsun sen?
O ne yapıyorsun? O, o.
Yeter artık, çık git hayatımdan. Altay'a ne yaptığını çok iyi biliyorum. Kendi kulağımla duydum. İnkar etme sakın.
Yasemin.
Ne Yasemin?
Ne duyduğunu bilmiyorum ama kesinlikle yanlış yorumluyorsun. Bak durum zaten çok karışık.
Senin karışık olmayan işin var mı? Bütün işlerin karışık kuruşuk.
Ne demek istiyorsun sen ya?
Bıktım senden. Anladın mı? Bıktım. Gel, gel bu buz falan koyalım gel.